Evet, başlıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, çok değerli il başkan yardımcısı arkadaşlarımız, çok değerli ilçe başkanlarım, kadın kolu ve gençlik kolları başkanlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Tabii bu vesileyle tüm partili partisiz ayrımı yapmaksızın tüm hemşehrilerimin, Samsun'da hemşehrilerimi de saygıyla, muhabbetle selamlıyorum öncelikle. Tabii yirmi sekiz Eylül'den başlayarak bin dokuz yüz doksanlarda ilk girişimine şahit olduğumuz ve Azerbaycan topraklarının yüzde beşine yakın işgal eden Ermenistan'ın yirmi sekiz Eylül'den itibaren tekrar bir saldırgan bir tutum içerisine girerek e, yeniden Azerbaycan'a yönelik olarak saldırılar gerçekleştirdiğini görmüş olduk. Ve bu çerçevede de hayatını kaybeden e, Azeri soydaşlarımız var. E, tabii bin dokuz yüz doksanların başlarında başlayan ve en trajik örneklerini de Hocalı katliamında gözlemlediğimiz pek çok masum çocuk ve kadın, elinde silah olmayan sivil vatan, e, soydaşlarımızın şehadetine vesile olan süreçler yaşanmıştı. Tabii bu süreçte Ermenistan o doksanlı yıllardaki sürecin olmadığını bugün artık elhamdülillah Azerbaycan'ın da çok daha güçlü ve çok daha yüksek sesle cevap verecek durumda olduğunu da görmüş oldu. Ben şehadete erişen soydaşlarımıza rahmet diliyorum. İnşallah Azerbaycan da bu mücadeleden, haklı ve hukuki mücadelesinden zaferle ayrılacak ve işgal edilen topraklar e, işgalden kurtarılacak inşallah. Bu inanç içerisindeyiz. Değerli basın mensupları, tabii salgın sürecinin başlamasından önce Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin on dokuz Ağustos ayından itibaren e, kongre sürecimizi başlatma noktasındaki talimatlarıyla birlikte biz e, hazırlıklarımıza başlamış idik. Ve bu çerçevede de iki bin on dokuzun son iki üç ayı içerisinde Büyükşehir olmamız nedeniyle bizde belde olmadığından mahalle delegelerimizi ilçe kongrelerimizle ilgili olarak hazırlıklarını yaparak yılbaşından önce bu çalışmaları tamamlamıştık. Ve Mart ayı başında Canik ve Havza ilçemizde, ilçelerimizde kongrelerimizi öncelikli olarak tamamladık. Tam bu süreçte Mart ayı başı itibariyle pandemi nedeniyle tüm etkinliklerin e, askıya alınması çerçevesinde kongrelerimizi ertelemiştik. Yeni normal hayat dediğimiz Haziran ayı başından itibaren e, ise tekrar dünya lideri, ümmetin lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla, direktifleriyle kongre sürecimizi tekrar başlattık ve Ağustos ayının son haftasından itibaren biz yaptığımız ve genel merkezimizde değerlendirdiğimiz istişareler sonucunda ilçe kongreleri, kongrelerimizi hızlı bir şekilde gerçekleştirmenin çabası içerisinde olduk ve şunu paylaşmalıyım ki e, hemen Eylül ayı itibariyle, Eylül'ün yirmisi itibariyle ilçe kongrelerimizi en son finali Tekkeköy ilçemizde yaparak tamamladık. on yedi ilçemizde kurucu ilçe başkanlarımızın da içinde bulunduğu, sonraki dönem ilçe başkanlarımızın, belediye başkanlarımızın, meclis üyelerimizin, yine ilçe başkanı olarak görev yapmış olan arkadaşlarımızın iç, içinde bulunduğu çok geniş istişarelerle hakikaten e, düğün, bayram ve şölen ortamında geçen on yedi ilçemizin ilçe kongreleri hakikaten tüm Türkiye'ye örneklik arz edecek şekilde gerçekleşti. Bunu da özellikle Vezirköprü Kongremizde Sayın Cumhurbaşkanımızın telefonla bağlanarak Teşkilat Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Erkan Kandemir'in katıldığı kongremizdi, Vezirköprü Kongremiz ve bu kongrede Sayın Cumhurbaşkanımız telefonla bağlanarak Vezirköprü Kongremizde bizleri onurlandırdı ve şereflendirdi. Tabii Vezirköprü'nün bir hususiyeti var. otuz bir Mart seçimlerinde Ayvacık ve Çarşamba'mız gibi Türkiye'de ilk ona giren oy oranı itibariyle ilçemizdi. Bu anlamda çok da anlamlı oldu esasen. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız, ben tüm teşkilatlarıma Türkiye genelinde güveniyorum. Samsun teşkilatlarıma çok daha fazla güveniyorum mesajını bizleri, tüm teşkilatımı onurlandırarak böyle bir mesaj verdi. Ben huzurlarınızda dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a hakikaten çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şereflendirmede bizleri bulunduğu için.
Tabii inandığın yolda yürü sloganıyla biz bu ilçe kongrelerimize başladık ve hakikaten iki bin yirmi üç hedeflerine dönük olarak inandığımız yolda tüm teşkilatımızla beraber yürümeye aşkla, şevkle, gayretle milletimizin geçmişte gösterdiği başarıları yeniden göstermesi adına teşkilat işini memleket işi olarak algılayarak devam ediyoruz ve edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu çerçevede ilçe kongrelerinin peş merkezimizin planladığı takvim çerçevesinde inşallah il kongrelerini de Türkiye genelinde olduğu gibi Samsun'da da yapacağız. Bunun değerlendirmesi, zamanlaması tamamen istişarelerle genel merkezimiz tarafından gerçekleştirilecek. Ancak şunu paylaşmak isterim huzurlarınızda. İlçe kongrelerini ilk bitiren il olarak, büyükşehir olarak, il derken büyükşehir olarak e, bunu e, tamamlamış olduk. Bunu da ayrıyeten hele böyle salgın sürecinde planlamamızda e, ortaya koymuş olmanın e, iftiharını yaşıyoruz. Ben bu vesileyle tekrar ilçe kongrelerimize Vezirköprü'de telefonla bağlanan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başkanımız İstanbul Demir'e, Genel Başkan Yardımcımız Çevre Şehir Kültür Başkanımız Çiğdem Karaaslan Hanımefendi'ye, Bölge Koordinatörümüz Rize Milletvekilimiz Muhammed Avcı Başkanıma, İl Koordinatörümüz Trabzon Milletvekilimiz Adnan Günler Başkanımıza, yine kongrelerimize katılan milletvekillerimiz Sayın Yusuf Ziya Yılmaz Başkanımıza, Ahmet Demircan Bakanımıza, yine Fuat Köktaş Milletvekilime, Orhan Kırcalı Milletvekilime, tüm kongrelerimizde o ilçede göreve geldiğinden itibaren çalışmalarını ifade eden ve kurucu il başkanı olarak Samsun'da kurucu il başkanı olarak bu partiye hizmet veren, sonra bakanlık yapan ve bugün de Büyükşehir Belediye Başkanlığımızı yürütmekte olan Sayın Mustafa Demir Başkanıma, ilçe belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, kadın kolu, gençlik kolu il ve ilçe başkanlarımıza, tüm teşkilatımıza hülasa bu coşkulu, huzurlu ve hakikaten örnek kongre çalışmaları nedeniyle huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ee, bu kongrelerde ortaya konulan durum ve coşku, heyecan, huzur iki bin yirmi üçe giden süreçte AK Parti'mizde Allah'ın izniyle kayadan değil bir parça, toz bile koparılamayacağını ortaya koyan bir birlik ve beraberlik görüntüsü ortaya koymuştur. Bunu özellikle ifade etmek isterim. Değerli basın mensupları, ilaveten şunu da paylaşayım. Yeni normal hayat dediğimiz, süreç dediğimiz Haziran ayı başından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın gönül seferberliği diye tanımladığı ve her yıl bir milyon, Türkiye geneli için söylüyorum, yeni üye hedefi verdiğini, teşkilatlara dönük olarak talimatlandırdığını biliyorsunuz. Çerçevede Akdağ'a